Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberiz. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız çok memnun olurum. Büyümeme yardımcı olursanız çok çok da sevinirim arkadaşlar. Benden özel bakım istemişler. O yüzden Instagram hesabı açtım. Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Kahvenin Sözleri 88 Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Bu videonun üstüne de yazarım. Kahvenin Sözleri 88. İnşallah yanlış söylemiyorumdur. Yeni açtığım için yanlış hatırlıyor olabilirim. Kusuruma bakmayın. Ama videonun üzerine yazarım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Yani özel bakım isteyen birkaç arkadaşımız olmuş. Ben de bir Instagram hesabı açayım. Özel danışmak isteyenler olursa ulaşırlar dedim. Evet, şimdi İkizler Burcu Nisan ayı kahve falı yorumumuza başlıyoruz. Fincanın etrafında bir şey yoktu. O yüzden öyle bakma ihtiyacı duymadım. Ve oğlumun sesini duyuyorsunuz. Evet, İkizler Burcu Nisan ayı kahve falı yorumu. İkizler Nisan ayına göz aydınlığıyla giriyorlar. Şöyle bir rahat uzanıp keyfini çıkaracakları sevindirici bir gelişme yaşayacaklar. Ve birkaç kişiyle beraber bu konuya seviniyorlar. Yani ailecek sevinecekleri bir durum var ikizlerin. Bir balık var. Balık geliyor ama balık geldiği gibi gidiyor arkadaşlar. Ama şunu söyleyebilirim ki hani borcunuz neyse onu vereceksiniz ve o ödemiş, borcunuzu ödemiş olmanın rahatlığıyla bir Nisan ayına giriş yapacaksınız. Yalnız elinize para kalacak. Beklediğinizden daha az olabilir. Yani birazcık daha az. Balığın çünkü kuyruk kısmı kalmış arkadaşlar. Ama aynı zamanda iki ayrı göz aydınlığı da yan yana, yani iki tane güzel gelişme, güzel sevindirici haber alacaksınız arkadaşlar. Bir konuyla, yani bir göz aydınlığıyla alakalı soru işaretiniz var ama bu soru işareti acaba mı kalacak içinizde, öyle söyleyeyim. Bir acaba oluşacak ama bunu pek umursamayacaksınız gibi. Çünkü göz aydınlığına epey bir seviniyorsunuz.
Hafif bir kafa karışıklığı var. Biraz düşüncelerinizde yoğunluk olacak. Yani Nisan'ın başından sonra belki net bir zaman vermek doğru olmaz belki ama ilk haftasından sonra biraz düşüncelerde yoğunluk olacak. Yani fazla fazla aşırı derecede düşünmeye başlayacaksınız ve bu düşünce hani şunu da yapayım, bunu da yapayım, şöyle de yapayım, hangisini önce yapayım, hangisini sonra yapayım gibi bir karışıklığa yol açabilir ve bu konuda neyi nereye koyacağınızı yoğun düşünceden ötürü net bir karar veremediğinizden ötürü birazcık tereddütte kalabilirsiniz, şaşırabilirsiniz daha doğrusu. Birkaç görüşmeniz var, arka arkaya görüşmeler var. Yalnız bir tane düşman görüyorum burada. Ama bu düşman sanki pasifleşmiş gibi. Böyle olduğu yerde duruyor. Yani şu anda bir şey yapmıyor ama belki de tedbirli davranıp fırsat vermediğinizden ötürü size bir şey yapamıyor olabilir. Eğer böyle bir davranış içindeyseniz buna devam edin. Çünkü düşmanınız olduğu yerde duruyor. Hiçbir yere gitmemiş. Yalnız siz fırsat vermediğiniz sürece de size hiçbir şey yapamayacak. Ama size gelen bir kısmetin önünde duruyor ne yazık ki. Yani bir şeyi engel olmuş bir şeye. Gelen bir şeye engel olmuş. Geçmişte engel olmuş. Ona hala engel oluyor, öyle söyleyeyim. Kademeli bir planınız var. O düşünce yoğunluğu içerisinde kademeli bir şeyler, yani aşamalı bir başlangıç yapacaksınız. Küçükten başlayıp sonradan büyüye doğru gitmek gibi basamak basamak atlayarak yapacaksınız bunu. O düşünce yoğunluğunun içinde epeyce bir, yani bunu netleştirip yoğun hale getireceksiniz. İsmin içinde E harfli olan birini de yoğun bir şekilde düşünmeye başlayabilirsiniz. Ya da böyle bir kişi sizi düşünüyor olabilir arkadaşlar. Yani ismin içinde E harfli olan biri, düşündüğünüz biri yoksa böyle sizi düşünen bir insan var. Çünkü düşüncenin içerisinde, yoğun bir düşüncenin içerisinde E harfi çıkmış. Sizi düşünen biri olabilir. Birini, uzun boylu bir insan var burada. Bu kişi sizin partneriniz olabilir. Bir çekiştirme, hani oraya gidelim, buraya gidelim, şunu yapalım, bunu yapalım gibi bir çekiştirme söz konusu olabilir. Yani bir şeylere birazcık zorlayacak olabilirsiniz. Yani sizin kafa karışıklığınızı o kişiye de yansıtarak onun da biraz düşüncesinde tedirginlik yaratabilirsiniz arkadaşlar.
Bir çatı meselesi var evle alakalı. Çatıdan uçan bir kuş var. Yani evden ayrılan bir insan olabilir, uzağa giden bir insan olabilir. Öyle bir şey varsa evden ayrılan kişi eve geri geliyor. Yani geri geliş var ama geri gelişi tek kişi değil. Eğer bir çocuğunuz varsa evlenme çağında ya da iş için, okul için filan gitmişliği varsa ya da gidecekliği varsa bu kişi geri döndüğünde <laughs> yalnız dönmeyecek arkadaşlar. Yani evlenme çağında çocukları olan ikizler arkadaşları, çocuğunuz evlenebilir. Evlenecek bir insanla karşılaşabilir. Yani Nisan ayında fincanda gördüğüm kadarıyla yoğun bir düşünceniz var. Çok düşünüyorsunuz. Hani sıkıntı, sizi zora sokacak bir gelişme ya da hani sıkıntıdan kaynaklı bir düşünce değil. Endişe hafife alınmayacak. Tabii endişe her zaman için vardır. Endişeden kaynaklı yoğun düşünce, planlarınızın gerçekleşmesi için, bir an önce gerçekleşmesi için yaptığınız düşünce, yani hepsi bir araya gelmiş arkadaşlar ve Nisan ayında epeyce bir düşünce yoğunluğuyla geçireceğiniz demek. Evet, birkaç kişiyle görüşmeleriniz var. Yani yoğun bir Nisan ayı geçireceksiniz. Arka arkaya insanlarla görüşmeler yapılacak. Bir kişiden ayrıldıysanız eğer bu kişiyi bırakın gitsin, çıkmış gitmiş gibi gözüküyor. Küçük küçük balıklarınız var elinize geçecek. Bu balık haberleri geliyor size. Hani şöyle derler ya, biri giderse biri gelir diye. Biri gidiyor, biri geliyor arkadaşlar. Yalnız biraz zaman vereceksiniz. Gidene yol, gelene hoş geldin diyeceksiniz diyeyim daha doğrusu. Gidene yol verin, gelene hoş geldin deyin. Bir balık hane içine girmiş. Önce bir balık girmiş ama o balık kılçıklı kalmış. Yani gelen para olduğu gibi gidiyor ama arkasından büyük bir balık geliyor ve bu balık sizin epeyce bir rahatlamanıza sebep olacak. Bir mevzu var. Aile içinde karar vereceğiniz bir mevzu. Bu mevzu ile alakalı böyle sanki eşinizle, annenizle, babanızla oturup konuşuyorsunuz. Ve bu konuşmanın akabinde bir güzel söz çıkmış. Güzel söz demek de anlaşma demektir. Hatta yanınızda yıldız var. Bu yıldız da iyi anlaşma ve olumlu bir gelişme olarak algılanır. Yani her ne konuda oturup konuşacaksanız anlaşma ve söz birliği söz konusu olacak. Eşinizle olabilir, anne babanızla, arkadaşınızla, iş ortağınızla, Yani bir konuyla alakalı oturup bir plan, geleceğe dair bir hareket planı uygulamak düşünceniz varsa bu düşünce olumlu bir şekilde hayata geçebilecek arkadaşlar. Telefon görüşmeleriniz de var. Arka arkaya telefon görüşmeleri yapıyorsunuz. Dediğim gibi yoğun düşüncenin yanında insanlarla da yoğun bir görüşme içerisinde olacaksınız. Bir kişiden de size bir haber gelecek. Bir kişiyle alakalı bir kişi size haber gönderecek. Bu bir kısmet haberi olabilir. Bekar ikizler arkadaşlarım. Biriyle tanıştırma mevzusu söz konusu olabilir. Çünkü birinden haber geliyor ve o kişinin önünde bir insan, arkasında bir balık. Yani beklediğiniz bir iş haberi varsa bu iş haberi gelebilir ve aynı zamanda size bir ilişki, böyle böyle bir insan var, İstersen git bir görüş gibilerinden bir tavsiye de alabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Temiz bir Nisan ayı çıkmış. Umarım herkes için güzel ve temiz bir Nisan ayı olur. Düşünceleriniz yoğun, endişeniz tabii ki herkes gibi endişeler çok fazladır. Endişeniz yoğun ama sizi zora sokacak, kötü duruma getirecek büyük bir değişiklik yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Umarım iyi ve güzel bir Nisan ayı yaşarsınız diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.